Abdullahpaşa Mahallesi'nde vatandaşlarla iftar yapan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat KURUM, deprem sürecinde Elazığ'da seferberlik ruhuyla çalıştıklarını ifade etti. Tek bir afetzedeyi bile evsiz bırakmadıklarını kaydeden Bakan KURUM, kentsel dönüşümden hak sahibi olanların AFAD hak sahipleriyle aynı ödeme imkanına kavuşacağını belirtti.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat KURUM, Elazığ temasları çerçevesinde ABDULLAHPAŞA Mahallesi'nde vatandaşlarla iftarda bir araya geldi. Programa Elazığ Valisi Ömer Toraman, AK Parti Elazığ Milletvekilleri Metin Bulut, Sermin Balık, Tolga Ağar, Zülfü Demirbağ, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Elazığ Protokolü, kurum müdürleri, S T K temsilcileri, muhtarlar, TOKİ ve AFAD personelleri ve çok sayıda vatandaş katıldı. ABDULLAHPAŞA Mahallesi'ndeki iftar alanında Bakan Murat KURUM vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılandı. İftarın ardından konuşan Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Bakan Kurum'un depremin yaralarının sarılması için önemli çalışmalar yaptığını kaydetti.
Saygıdeğer Bakanım, depremin hemen ardından yaraların sarılabilmesi adına hemşehrilerimizle birebir ilgilenerek şehrimizin sorunlarını çözebilme adına ve depremin yaralarını sarılabilmesi adına çok büyük gayretler sarf ettiniz. Şehrimizin her sokağında ayak iziniz var. Şehrimizin her noktasında alın teriniz var. Elazığ vefa şehridir, kardeşlik diyarıdır. Elazığ milleti olarak sizlerin bu kardeşliğinizi de, sizlerin bu vefasını da hiçbir zaman unutmayacağız. Sizlere minnettarlığımızı her daim iletiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bakanımıza vermiş olduğu emeklerden dolayı bir kez daha şükranlarımı arz ediyorum.
AK Parti M K Y K üyesi ve Elazığ Milletvekili Metin Bulut, Bakan Murat Kurum'u ağırlamaktan dolayı mutlu olduklarını ifade etti.
Elazığ vefalıdır. Elazığ yapılan iyilikleri asla unutmayacaktır. Elazığ Recep Tayyip Erdoğan'ın o gün bu ili nasıl sahiplendiğini, sizin bu ili nasıl sahiplendiğinizi asla ve asla unutmayacaktır diyor. Bir kez daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Elazığ Valisi Ömer Toraman depremzedelerin kısa sürede konutlarına yerleşmenin mutluluğunu yaşadıklarını ifade etti.
Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde siz değerli bakanlarımız her afetten sonra duymaya alışkın olduğumuz bu devlet nerede sözünü tedavülden kaldırdınız. Bu süreçte emeği geçen işçisinden mühendisine, müteahhitinden Taşeronuna, bütün bakanlıklarımızda, İçişleri Bakanlığımızda, Çevre Şehircilik Bakanlığımızda görevli kıymetli teknik elemanlara, yöneticilerimize Elazığlılar adına hürmetlerimizi, şükranlarımızı arz ediyoruz. Tekrar ilimize hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Bakanım.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Elazığ'da olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Elazığ tarihinin en büyük kentsel dönüşümünü, deprem dönüşümünü gerçekleştirdik. Sürsürü'nün, Mustafa Paşa'nın, Rüstem Paşa'nın, Abdullah Paşa işte buradayız. Sokaklarından, caddelerinden emin olun ki bir ay boyunca ayrılmadık. Bir enkaz alanından diğer enkaz alanına depremzede kardeşlerimizle birlikte koştuk.
Bakan Kurum, Elazığ'da on sekiz bin konutun teslim edildiğini ifade etti.
Yeni yaşam alanlarıyla yeni Elazığ'ı hep birlikte imar, inşa ve ihya ettik. Elazığ ve Malatya'da Cumhuriyet tarihinin en büyük dönüşümünü gerçekleştirdik ve toplamda otuz altı bin yeni yuva ve iş yerini inşa çalışmalarını başlattık ve inşa çalışmalarında da son aşamaya geldik. Kıymetli kardeşlerim, bugün bu yatırımın bedeli yaklaşık kırk milyar liradır. Şu an Elazığ ilimizde toplamda yirmi dört bin konutumuz var. on sekiz binini kurası çekildi, teslimleri yapıldı. Kalan konutlarımız köylerimizde, ilçelerimizde ki buna ikinci depremi de katıyorum, İhaleleri yapıldı. İnşallah en kısa sürede bu konutlarımızı da teslim edeceğiz. Tek bir afetzede kardeşimizi dahi evsiz bırakmadık.
Bakan Murat Kurum, hak sahiplerinin mağdur olmamaları için kentsel dönüşümden hak sahibi yapıldığını da hatırlattı.
Depremzede kardeşlerimizin bizden bir istekleri oldu. Biz de tabii ki hiçbir zaman kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın isteklerine kayıtsız kalmadık, kalamayız. Kentsel dönüşümden hak sahibi olan kardeşlerimiz de bundan böyle AFAD'dan hak sahibi olan kardeşlerimiz de inşallah aynı ödeme imkanlarına kavuşuyor. Evlerimizin bedelleri AFAD'dan hak sahibi olan vatandaşlarımıza çok yakın olacak. Yine ödemeleri de evlerin zaten büyük bir kısmını teslim ettik. Bu yıl Eylül ayı itibariyle başlayacaksınız.
on sekiz yıl vadeyle ve vade farksız geri ödeyeceksiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Elazığ'a seçimden seçime gelenlerin milletin gönlünde mahkum olduğunu belirtti. Milletin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a düşmanlık edenlere fırsat vermeyeceğini belirten Kurum, Erdoğan'ı iki bin yirmi üçte yeniden başkan yapacaklarını söyledi.
Biz öyle bir kenetleneceğiz ki bu millete hizmet etmek, eser üretmek şöyle bir dursun. Var olan eserleri sadece boykot edenler, sadece bu eserleri üzerinde dedikodu üretenler, laf üretenler gereken mesajı bizim birliğimizden, beraberliğimizden alacaklar. Elazığ'a seçimden seçime gelenler, afet alanında, afet zamanında vatandaşın yanında olmayanlar, milletin ihtiyaç duyduğu zamanda telefonlarına ulaşamayanlar yine milletin gönlünde her zaman olduğu gibi yine mahkum olmuşlardır. Türkiye'nin mimarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde hem iki bin yirmi üçü hem de iki bin yirmi dördü sizlerle birlikte, Elazığlı gakkoşlarla birlikte şehrimizi, ülkemizi, medeniyetlerimizi ileri taşımaya aşkla, azimle, şevkle, kararlılıkla devam edeceğiz ve bu ülkenin seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı olan Başkomutanımız, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'a kastedenlere, onu tehdit edenlere diyoruz ki milletin iradesine tehdit sökmez. Bu millet Recep Tayyip Erdoğan'a düşmanlık edenlere, tüm hadsizlere, küheylanlık yapanlara, P K K sevicilerine, Avrupa ülkelerine harekete geçin diye yalvaranlara ve devleti hedef gösterenlere, şehit cenazelerimizde gülüşenlere, bu iflah olmaz güruha her fırsatta tokadı vurmuş, bundan sonra da vuracak ve yere serecektir. Tarihin seyrini her zaman olduğu gibi yine kendini bilmez. Bu üçü beşi değil, çok çalışanlar, üretenler, eser üretenler, eser siyaseti yapanlar değiştirecek. Evelallah çok çalışacağız. Recep Tayyip Erdoğan'ı iki bin yirmi üçte yeniden başkan yapacağız.
Konuşmaların ardından Bakan Murat Kurum'a hediyeler verildi.